Alınan bilgiye göre Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesi Kurtuluş Mahallesi'nde bir apartmanın 3. katında yaşayan PB eşi EB ile arasında tartışma çıktı. Daha sonra PB 112 acil çağrı merkezini arayarak eşini öldürdüğünü ihbar etti. İhbar üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Eve gelen ekiplerin içeri girmesine izin vermeyen PB silahla ateş etti. Özel harekat ekipleri 5 saat sonra PB'yi etkisiz hale getirdi.
Aracı 49'un kaldırmasını istiyor.
Gözaltına alınan PB sağlık kontrolünün ardından İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Eşi EB de sağlık kontrolü için Lüleburgaz Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Öte yandan PB'nin psikolojik tedavi gördüğü öğrenildi.